Evet, kampımızın ilk günü, birinci kampımız Trabzon Çakırgöl. Arkadaşlarımız Mustafa Bektaş, İbrahim Efe Bektaş, Gürkan Bektaş, Gökay Bektaş. Geç kaldık, tek sorunumuz o ama inşallah sorunsuz bir şekilde çadırımızı kuracağız ve kampımızı başlatacağız. Bu videolarda sizinle birlikte paylaşacağız. Bakalım sonuç olumlu, olumsuz yorumlarınızı da bekliyoruz.
Dur işte bir tane çıksın ülkemiz ülke.
Tamam. Oğlum. Baba. Ha? Direkt çadırımızı kuruyoruz. İlk kamp. Artı. Aynen.
Sırttaki şeyi görüyor musun? Bir taraftan oldu. Aa, ben aldım bir saat. Tamam, daha şey yap. Daha şey yap.
Arkadaşlar Çakırgöl'ün hemen ucuna kurduk. Gölümüzü göster. Göl görünmüyor şu an karanlıktan. İnceltsene ışığı, görünmüyor. Şöyle gölümüz epey büyük şu an. Akşam olduğu için görünmüyor. Daha incel. Tamam ha. Arkadaşlar böyle anlarsınız belki. Sabahleyin zaten altı gibi mi? Kaç gibi? Olta atacağız buraya. İnşallah somon gelir. Yani somon var diyorlar çoğunlukla. Bakacağız. Çadırın son durumu böyle.
Vur bakalım kamp masamızı.
Hemen kuralım, ayakları açalım.
Sana helal olsun.
Tamam, bir önce şu geçmeli yerler var, oraya geçirelim.
Adamsın.
Biraz daha açacağız.
Önemli yok. Bu açılmıyor.
Evet. Gürkan yardım et babana.
Baba bunun bacak.
Bugünkü kamp konuğumuz Mustafa Bey. Bunu niye aldık yanımıza?
Aynen, merak.
Bu ince işlerden anlar diye. İlk kampta bundan bilgilerinden yararlanıyoruz. Bir dahaki kampta bunu kovacağız. Sadece arkadaşlarla birlikte kalacağız. Mustafa Bey, duydun mu dediklerimi? Sana helal olsun.
Sıkıntı yok.
Ne masa yaptın bize. Sakızgöl Yaylası'nda ilk kampımız. Gençlerle beraber kendini göster. Gürkan'ım, yeğenim, oğlum İboş ve yeğenim Gökay. İlk kampımız. Al böyle, yakın al. Şu güzelliği görüyor musun? Evet. Kampta da olsak hijyen olmamız lazım. Doğru mu?
Doğrudur.
Doğru.
Şunu az daha derinden kes oğlum. Kes. Al şunu.
Olmaz.
Doğrama tahtamız nerede? Tamam. Tamam. Tamam da bize. Olmazsa olmaz. Yandı. Şurada dursun. Hah. Evet. Ne yemek istiyorsunuz bu akşam?
Vallahi köfte güzel olur.
Tamam. Köfteler nerede Gökay? Köfteler nerede?
Alt kısımda abi.
Ver bana. Ver köfteleri de.
Köfteleri alalım Gürkan Bey.
Köfte yiyoruz değil mi? Son kararımız mı?
Sondur.
Evet Abdullah amca son kararım. Peki.
Arkadaşlar az oldu. Yapacak bir şey yok. Yumurtalı, soğanlı kavurmamızı yaptık. Bu gece zaten sabaha kadar uyumayı düşünmüyoruz. Bize afiyet olsun. Sizlere de selam olsun.
Bu akşam yeğenlerimle birlikte kampa geldik. İlk kez böyle bir deneyim yaşıyoruz. İlk olmasına rağmen bazı acemiliklerimiz oldu ama gayet güzel, profesyonel. Çayımı üstüne koydum. Şöyle bak. Kestane işi yapmayacağım. Bak bir boş. Şöyle tutuyorsun. Bak şöyle, şöyle yan çiziyorsun bak şöyle.
Tamamen
Direkt kestiğin zaman kestane ne olur? Açılır bak şu şekilde. Yaklaştır kameraya yavrum. Bak. Bunu bilmeyenlere öğretelim. Kestaneyi şöyle yan keseceksin, atacak kendini. Güzel geçiyor gecemiz. Bir heves uğruna kalktık çıktık. Yarın sabahın burası çok güzel olacağını düşünüyorum. Şu an dışarısı karanlık. Hava serin ama çadırımızın içi sıcak. Bu mevsimde, mevsime göre bu hava çok güzel. Ben asas yarın sabahki manzarayı merak ediyorum. Lan yürü oğlum yürü. Aha orada orada tut. Tut abi tut tut. Bak bak bir şey yok. Bir şey var ağzında. Ağzında ne var?
Ee,
Ne var onun ağzında? Ne?
burada.
Bizim poşeti almış getirmiş.
Ee, yumurtaları iyi. Kameradan görüyorum.
Komşu. Bir komşu.
Saat şu an dört. Herkes uyudu. Biz nöbet bekliyoruz. Sobamız burada yanıyor.
Çakırgöl'ün sabahından herkese merhaba. Ee, etraf bu şekilde sabahleyin. Yani sabahı soğuk, e, akşamından daha soğuk oldu. Şimdi bu büyük kuzenimle balık tutmaya çalışacağız. Şimdi oltaları deneyeceğiz. Yem olarak tavuk göğsü takacağız. Babam tavuk göğüslerini dilim dilim yapacak yağın içinde. Somon var diyorlar. Çakırgöl'de somon olur mu bilmem. Hatta bu kış ayında zaten e, balık olur mu onu da bilmiyoruz. Deneme amaçlı birkaç atış yapacağız. Evet, şimdi yemlerimiz geldi. Oltamıza yemlerimizi takacağız. Şöyle yemler biraz büyük. Yemler epey bir büyük. Maddeye geçmiyor. Şehrine bıraktık arkadaşlar.
Böyle kampta oltamızı atıyoruz. Arkadaşlar merak etmeyin, sakın gölde balık olur diye bekliyorum. Olur diyoruz. Onların merakını gidermek için Bismillah diyorum, atıyorum.
Tarafa gitti.
Şurada baba. Şu taraf. Rüzgar. Şimdi e, oltamızı attık. Balık sabır işi zaten biliyorsunuz. Balığımızın gelmesini bekleyeceğiz. Senin de geldi.
Canım yeğenim. Bana böyle güzel bir gece yaşattığınız için size teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Sağ ol amca.
Sizin sayenizde oldu bu.
Eyvallah.
Cansınız.
Eyvallah amcam. Çakırgöl böyle.
Evet İbrahim, son durum nedir? Balıklarla ilgili. Zaten göl çok taşlı kıyılara doğru. Tam takıldı. Dalgadan dolayı. Tam takıldı. Yapacak bir şey yok İbrahim.
Oltayı kurtarsak iyi.
Yani onu kurtarmaya çalışırız.
Bir şeyler yaptığını kullansana ya. Zaten
Normalde göl tam şu taşa kadar geliyordu. Lakin e, kış olduğundan dolayı artık su çekilmiş. Normal. İbrahim'in durduğu yer bile göldü. Ama su çekilmiş.
Bugün günlerden pazar değil mi?
Evet.
Neredeyiz? Kamptayız. Ne istiyorsunuz?
Pide.
Pide.
E tabii ki.
Pazar günü ne yenir?
Pide.
Yaktınız beni oğlum, yaktınız. Çakırgöl'de pide mi yapılır ya? Ama ne yapmış amcanız? Buna hazırlık yapmış. Ununu almış. Ununu almış. Mayasını almış. Görüyorsunuz da amcanız sizin için neler yaptığını görüyorsunuz. Evet. Şimdi şu sudan da biraz döktük mü hamur imalatımız başlıyor. Suyumuzu niye ısıttık?
Yapışmasın diye mi?
Ne alakası var? Niye ısıttık Gürkan?
Bilmiyorum.
Niye ısıttık boş?
Daha iyi kıvam alsın diye.
Nasıl?
Daha iyi kıvam alsın. Erken olsun diye.
Suyumuzu kattık ki hamurumuz daha erken kabarsın. Soğuk suyla bu hamur bu yaylada gelir mi?
Gelmez.
Gelmez. Gürkan gel biraz daha un dök bakalım. Dök az daha.
Nasıl? Hamur, hamur kıvama geldi mi Gökhan?
Bence geldi on numara. Şimdi kıymalı mı yapacağız, peynirli mi ablamıza?
Size bu sabah bir tane pide yapacağım. Yarısı kıymalı, pardon yarısı peynirli pastırmalı, yarısı kavurmalı. Enfes bir pide yapacağım. Bu şartlarda ne kadar olursa tabii. Çok da böyle iddialı olmayın.
İnşallah.
Ama biz babadan böyle gördük. Ne diyoruz? Biz hala rahmetli dedenizin ekmeğini yiyoruz, tamam mı? O mesleği bize öğretmeseydi biz bugünlere gelebilir miydik?
Evet.
Gelemezdik.
Gelemezdik.
Gelirdik, başka şeyler yapardık ama bu kadar başarılı olamazdık. Onun için ne diyoruz? Rahmetli dedene rahmet gönderiyoruz, doğru mu?
Evet.
Bütün ölmüşlerimizin ve dedenizin mekanı cennet olsun.
Mekan cennet olsun.
Burada unutmayalım onları da. Ama çok güzel bir hamur oldu yani. Şimdi benim bir tane küçük tahtam var, doğrama tahtam. Onu getirin, buna şekil vereyim. Nasıl şekil veririz? Hem video çekelim hem eğitim verelim, anladın mı? Elinin avucunun sağ köşesini hamurun üstüne koyuyorsun bak şöyle. İtiyorsun, itiyorsun, ucundan çekiyorsun. İtiyorsun, ucundan çekiyorsun. İtiyorsun, ucundan çekiyorsun. Hızlandırıyorsun başkanım. Hızlandırıyorsun. Daha hızlandırıyorsun. Daha da hızlandırıyorsun. Daha da hızlandırıyorsun. Ortaya ne çıkıyor? Top gibi bir hamur.
Top gibi bir hamur.
Çakılgöl'de bir kaliteli hamur anca bu kadar olur. Onu da kim yoğurur? Amcan yoğurur.
Abdülkadir Bektaş aynen öyle.
Adam hasta etmeyin. Bize her yer,
Trabzon.
bize her yer Trabzon, bize her yer terminal pide. Kapat.
Amca şimdi ne yapıyoruz burada?
Şunu sen al ilk önce bir elinden beraber, ondan sonra anlatayım.
Alayım.
Şimdi burada gördüğün gibi hava rüzgarlı, doğru mu?
Evet.
Çadırda da rüzgar sesi geliyor. Şimdi bu hamuru böyle kapatıyoruz. Tamam mı? Bak şu şekilde.
Tamam.
Buradaki amaç hamurumuza rüzgar vurmasın. Kaliteli bir mayalanma olsun ve hamurun yüzeyi kurumasın. Tamam, bunlar önemli şeyler.
Yani.
Benim hamurum tamam. Evet. Evet, hamurumuz oldu. Çok da güzel bir hamur oldu. Buranın şartlarına göre on numara. Ah! Mübarek. Çakılgöl'de pide. Ayağa kalkayım. on numara beş yıldız. Şimdi Zor şartlarda. Şartlar rahat değil. Evet. Tepsimize yerleştirdik. Sıra geldi peynirimize. Böyle bir şey yok. Evet. Az bir şey tereyağımız. Olmazsa olmazımız. Ondan sonra aldık gülleri. Bunlar etin gülleri. Diyoruz. Evet, mini fırınımıza pidemizi sokuyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi kuymağımızı attık. Yine olmazsa olmaz yağımız. Başladı. Evet, kuymağımız. Bismillahirrahmanirrahim. Az daha yağımızı yakıyoruz ki lezzetli olsun. Evet. Küçük sobamızda ne yapıyoruz? Büyük işler yapıyoruz. Doğru mu?
Aynen öyle.
Burada da mısır unu ne kadar kavurursak, yakmadan ama, kuymağımız o kadar lezzetli olur. Evet. Tam bir yayla kuymağı oluyor. Evet, suyumuzu veriyoruz. Aldığı kadar suyumuzu vereceğiz. Tuzumuzu alalım.
Maksimum kaç dakika olur amca bu?
Yani bu oldu sayılır.
Ay mübarek kuzu kuzu kuzu. Çadırın boyunu aldı.
Yani poşet ayarladım. Şunu bulabilirler.
Bu masa bize küçük geldi. Bir daha sonra bunu değerlendirelim Gökay Bey.
Tamamdır.
Tamam. Peynir tabağımız, yeşilliğimiz, zeytinimiz. Bardakları ayarlayalım. Onlar kalsın. Yeter o kadar. Şunları şöyle al. Evet. Kesiyorum. Kampımızın ilk kahvaltısı. Görmüş olduğunuz gibi Rabbime şükürler olsun. Mevlam vermiş. İlk önce şükretmeyi bilmek lazım. Doğru mu?
Yani
Şu bir Mevlamızın vermiş olduğu nimetlere şükredeceğiz.
binlerce.
Çok güzel bir sofra hazırladık. Pidemizi yaptık, kuymağımızı yaptık, sucuklu yumurtamız, zeytinimiz, peynirimiz, kaşarımız. Çok güzel pideye fısıldayan adamın çayının çayı, mayıs çayı. Allah'ımıza şükürler olsun. Bize afiyet olsun. Size selam olsun. Allah'a emanet olun.
Bizi izleyecek olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, ablalarımız YouTube sayfamıza abone olmayı unutmasınlar. Bir de bizim yapmış olduğumuz eksikleri bizimle paylaşsınlar. Bir dahaki kamp videolarımızda onların deneyimlerinden yararlanalım. Herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Her şey yeğenlerim için. Oğlum için.
Eyvallah amca.
Yumurta gördüm yerdim yumurta tavasına, yumurta kıracağım yumurta tavasına, zamane kızlarının.